Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Ayva yabancı otlarla alakalı bir sıkıntı çekiyor mu? Yani ayvada yabancı otlarla mücadele ediyor muyuz? Ayva ağaç sonuçta, hani daha önceden yaptığımız videolardaki gibi domates, karpuz vesaire gibi değil. O ağaç olduğu için her sene tekrar dikip, tekrar söküp, işte tekrar yetiştirmek gibi bir sorumluluğumuz olmamış oluyor. Düzenli bakımlarınızı yaptıktan sonra, gerekli işlemlerinizi yaptıktan sonra birçok yıl ondan verim alabiliyorsunuz. Size önceki videomuzda da bahsetmiştik. 89 yılından kalan ağaçlarımız var. Ve düzenli bakımlarınızı yaparsanız eğer ayvadan birçok yıl meyve alabilirsiniz. O yüzden yabancı otlarla alakalı mücadelemizi de anlatmak istiyoruz sizlere. Birkaç maddeyle hangi işlemleri yapıyoruz, hangi işlemlerden geçiyoruz, işlemleri yapmazsak ne olur ya da bunu yapmazsak alternatif ne olabilir, onları anlatacağız. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Sulama yapılan bahçelerde uygun sulama sisteminin seçimi de oldukça önemli. Salma sulama yapılan bahçelerde daha fazla alan sulandığı için yabancı ot yoğunluğu da fazla olacaktır. Bahçe tarımında damlama sulamanın kullanımı yabancı ot çıkışını büyük oranda azaltmaktadır. Bahçede ya da tarlada salma sulama yapılıyorsa su kaynağına dikkat edilmeli. Sulama suyuyla yabancı ot tohumları bir bahçeden başka bir bahçeye taşınmasına engel olunmalıdır. Bu nedenle sulama kanalları kenarındaki yabancı otlar tohum bağlamadan temizlenmelidir. Uygulamasının kolay olması ve sonucunun çok da kısa sürede alınması ve pahalı bir yöntem olmaması gibi nedenlerle kimyasal mücadele pek çok kültür bitkisindeki yabancı otları kontrol etmede çok fazla tercih edilen bir yöntemdir. Ancak bu yöntemin bazı olumsuz yönleri bulunmaktadır. Sürekli aynı etki mekanizmasına sahip ilaçların kullanımı yabancı otlarda dayanıklılığa neden olabilir. Ayrıca sürekli ve yüksek dozlarda ilaç kullanımı doğayı ve çevreyi kirleteceği gibi ilaç kalıntıları da yeraltı sularına karışarak da kirliliğe neden olabilirler. Bahçelerde genellikle en fazla tavsiye edilen mekanik mücadele yöntemi toprak işlemedir. Bu işlemle hem yabancı otlar yok edilmekte hem de toprağın gevşemesi ve havalanması sağlanabilmektedir. Ancak sürümün faydaları yanında ağaçların köklenmesine zarar verme gibi olumsuz yönleri de bulunmaktadır. Bu nedenle ağaçların kök aksamına zarar vermeyecek şekilde sürüm yapılmalı ve aşırı sürümden kaçınılmalıdır. Ayvada yabancı otlarla olan mücadelemizi birkaç maddeyle aktarmak istiyoruz sizlere. Bu maddeler nelerdir? Kısaca bahsedelim. Ayvanın toplama işlemleri bittikten sonra Kasım ayının ortaları gibi ayvayı tamamen toplayıp tamamen bitirdiğinizi varsayarsak, yani tarladan komple çıkardıysak eğer, bundan sonra tarlayı beşli pullukla sürebilirsiniz. Tarlayı böyle iyice karıştırmış olursunuz. Karıştırdıktan sonra artık uzun bir süre tarlaya hiçbir işlem yapmıyoruz. Budamaya geliyoruz ama budamaya geldiğimizde de bu sefer hani traktörle bir işlem yapmamış oluyoruz. Toprakla ilgili bir işlem yapmamış oluyoruz. Sadece hangi ağacı keseceksek, hangi ağacı budayacaksak o ağacın budama işlemlerini gerçekleştiriyoruz aslında. Ama bu beşli pullukla sürme işlemini gerçekleştirirsek toprak hava alır.
Eğer bahar ayında pulluk sokarsak bu sefer de erkenden çiçek açmaya başlar. Ayva artık çiçek açacağını zanneder. Sonra da hava şartlarından, soğuklardan etkilenir. Don olayı olur ve meyve vermez. Zamanlamayı doğru ayarlamamız önemlidir. Yani biz daha öncesinde her sene bunu yapıyorduk. Bu sene birkaç senedir yapmıyoruz. Tabii bunun doğrusu nedir derseniz de kimi çiftçiler ayvanın aralarını sürüyor, toprağa karıştırmış oluyor. Ama kimileri de hiç ayvayı sürmekle uğraşmıyor. Kesinlikle bir pulluk, bir dizgaro ya da tırmık herhangi bir şekilde bir müdahalede bulunmuyor. Bir makine olmuş oluyor. Ot biçme makinesiyle bütün tarladaki otları biçerek bir romorkun içerisine dolduruyor ve hayvanlarına yem olarak kullanabiliyor. Yani bu şekilde yapabiliyorlar. Tarlaya kışın böyle budama yapıldıktan sonra biliyorsunuz budama yapılınca dalları ya da odunları tırmık yardımıyla tarladan çıkarabilirsiniz. Bu yaptığımız işlemlerden biridir aslında. Yabancı otlar da varsa, orada bir pisliği varsa onları da çıkarmış oluyorsunuz. Kasım ayı gibi tarlamızı sürmüştük ve uzun süre dinlendireceğimizi söylemiştik. Bahar ayına kadar bir daha sürmeyiz. Eğer Kasım ayında gübre atılmazsa Nisan-Mayıs gibi gübre atarsın. Sonra meyve açmadan ilkbahar gibi diskaro yaparız. Tabii ki kıştan sürülüp gübre atıp bekletmek daha iyi olur. Tarla dinlenmiş olur, meyvelere fayda sağlar. Meyve çiçek açınca diskaro yapılmaz. Pulluk da sokulmaz. Meyve ile oynamak iyi değildir. Kökleriyle çalışınca kesme ihtimaliniz artar. İnce kılcal kökleri yüzeye yakın halde bulunur. Çiçek açma zamanı geçince, çiçekleri atınca, meyve gözükünce diskaro yapılır. Eğer tarlada ot varsa, yabancı ot varsa o dizgara yardımıyla o otları tek tek keseriz. Böyle kıymış oluruz. O tarlayı temizlemiş oluruz. Tarlayı temizledikten sonra da tırmık yapıp o otları dışarı çıkarırız aslında. Daha sonra da sulama işlemi gerçekleştiririz. Damlama yapıyorsanız damlamaları yayarız. Damlama yapmıyorsanız da hangi sulama yöntemini kullanacaksanız ona göre hazırlık yaparsınız. Damlama yapmadan önce tırmık yapılır. Damlamalar ondan sonra serilir. Çünkü tarla temizlenmiş, düz bir yüzeye kavuşmuş, büyük tezekler temizlenmiş, tarla tıkılı değil de daha düz bir hale gelmiş olur. Ayva oldu. Artık ayvayı toplama zamanı geldi. Ama yazdan çıkmış oluyoruz biliyorsunuz. Yazdan çıktıktan sonra ayva zaten otlu olmuş oluyor. Bakıyorsunuz ayva tarlası otlu. Ayvanın aralarına girip nasıl toplayacaksınız? Mecbur bir temizleme işlemi yapmanız lazım. Temizleme işlemini yapacaksınız ama traktör girdiğinde dallara zarar verebilirsiniz. O kadar çok alçak böyle mini minnacık bir traktörünüz yoksa. Varsa zaten halledersiniz ama yapsanız bile bu sefer de toprağa, köklerine zarar vermiş oluyorsunuz. Ağaca çarptığınızda ayvalara zarar vermiş oluyorsunuz. O yüzden biz genelde bu zamanda ya elle tırpanla yapıyoruz ya da benzinli ot biçme makinemiz var mesela, onunla yapıyoruz. Siz isterseniz büyük makineleriniz varsa hayvanlarınıza vereceksiniz, o şekilde de yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi traktörle girdiğinizde bu sefer ayvaya dallarına zarar vermiş oluyorsunuz. Ayvayı yere dökmüş oluyorsunuz. O yüzden biraz dikkat ederek yapmak gerekiyor. Ayvanın diplerini hiç sürmezseniz, hiç biçmezseniz olmaz mı? Tabii ki de olur. Hani bu tamamen sizin tercihiniz. Biz bu şekilde mücadelemizi yapıyoruz. Bu şekilde birkaç maddeyle bilgi vermek istedik sizlere.
Bugün sizlerle ayvada yabancı otlarla alakalı mücadelemizi konuştuk. Bunlarla ilgili sizlere bilgi vermeye çalıştık. Bildiklerimizi aktarmaya çalıştık. Tecrübelerimizi aktarmaya çalıştık. Siz eğer ayva üretiyorsanız yabancı otlarla nasıl mücadele ediyorsunuz? Bize bildiklerinizi aktarın. Bize destek olmayı unutmayın. Üretimle kalın.